İsmim Canan, soy ismim Özer. Zaten Bir Kar Terapi Merkezi'nde estetisyen olarak çalışıyorum. Ya güzellik merkezlerine birçok yere gittim zaten. Bu şekil böyle adım adım başladım zaten. Böyle insan merak merak derler ya, o şekil başladım bu işe. Estetisyen e, güzellik merkezlerinde ya da sağlık merkezlerinde böyle cilt bakımı, cilt sağlığı yapan kişilerdir böyle. Mesela cilt bakımı yapar, yardımcı olur o konuda. Bölgesel zayıflama, lazer epilasyon. Bu şekil görev alan kişilerdir. Yani güzellik merkezleri şu an çok iyi durumda gerçekten. O yüzden bu işe adım attım. Yani gayet de iyi gidiyor. Çok güzel. Zaten lazer lazeri birçok hanımefendi, birçok kadın gerçekten tercih ediyor. Yani bir ben bir bayan olarak ben bile tercih ediyorum. Mesela kilo kilo alan kadınlar var, bu şekilde geliyorlar yanıma mesela. Çok memnun kalan müşterilerim de var tabii ki. Güzelleşmek için utanmaman gerekiyor gerçekten. Çünkü sen gidiyorsun mesela bir kendini güzel etmek için bir güzellik merkezine gidersin tabii ki de. O yüzden utanmanın bir anlamı da yok diye düşünüyorum. Lazer tüy, tüy gibi bir sorunu tamamen ortadan kaldırıyor tabii ki de. Yani gerçekten iyi bir makine olarak olsun, yöntem olarak olsun çok iyi bir cihaz. Ee, zaten bütün bayanlar olsun, erkekler olsun her şekilde tercih eden çok oluyor bu konuda. E, lazeri kullanmadan önce e, profesyonel olmak için eğitime gönderiyorlar. Yani bir hafta on gün sürecinde bir eğitim görüyorsun. Belge almayana kadar zaten o insana güvenip de o insanın elinde lazer makinesini veremezsiniz. Ee, ben zaten belgemi aldım her şekilde. Ee, işimi de çok düzgün bir şekilde yapıyorum. Ya sertifika önemli, bir de işi nasıl yaptığın da gerçekten çok önemli. Çünkü benim birçok gelen müşterim mesela benim nasıl yaptığıma çok dikkat ediyorlar. Çünkü sonuçta ben o müşteriyi yakabilirim veya vücudunda herhangi bir sorun da ol- oluşabilir gerçekten. O yüzden ona daha çok özen gösteriyorum. Çünkü müş- müşteri her geldiğinde tamam sertifikayı soruyor, sormuyor değil. Ama bir yandan benim yapış şeklime de çok dikkat ediyor tabii ki de. Yani öyle yerlere gitmemelerini tercih ediyorum. Gerçekten gitmesinler. Çünkü hiçbir yerde hiçbir lazer makinesine güvenemezsiniz. Şu an e, kimseyi kötülemek gibi olmasın gerçekten de. Hani kötü bir şekilde lazer e, lazeri insanın vücuduna yaparak böyle tamam para kazanırsın, para kaza her şekil para kazanırsın lazer cihazıyla ama insanın vücuduna zarar vermeyecek şekilde. Yani o konuda bir sıkıntımız yok. Zaten bizim makinemiz yeni teknoloji olduğu için makinemiz de çok iyi. Yani sonuç gördüğümüz tabii ki de müşterilerimiz var. Ama kalkıp da bilmediğin bir yerlere gidip lazer yaptırırsalar yani çok kötü sonuç elde edebilirler tabii ki de. Olmaz. Çünkü makineden makineye gerçekten çok fark ediyor. Şimdi e, Tüyün gerçekten çok fazla çıkma gibi bir lüksü de olabilir bir lazer makinesinde. Tüyün bitme gibi bir sıkıntısı da olabilir. Ben zaten arada arıyorum müşterilerimi, tabii ki de soruyorum. Dökülmeler oluyor mu veya kızarıklık herhangi bir şey var mı diye soruyorum. Hiçbir sıkıntı çıkmadığını söylüyor. Çok güzel de gittiğini söylüyor yani. O konuda sıkıntı çıkmıyor hiçbir şekilde. Ee, bölgesel incelme zaten sıkılaşma dediğimiz şey. Mesela biz bölgesel in, şey, incelme, bölgesel zayıflama dediğimizi göbek olsun, basen olsun, kol sarkmaları falan olsun, öyle yerlere uyguluyoruz. Hani sıkılaşma daha doğrusu veya kilo verme gibi şeyler oluyor bunda. Yani güzellik merkezlerinde yaptırırsınız. Yani daha çok güzellik merkezlerinde bölgesel incelme makineleri var. Tabii makineden makineye de fark ediyor. Lazer cihazı gibi. Bu da makineden makine fark ediyor. Ee, dediğim gibi sıkılaşma oluyor. Gerçekten zay- kilolu gelen bir insan göbeği mesela bilirsiniz. Biraz fazla şey yağ şeyleri falan hepsi her şekilde gidiyor. Sıkılaşma oluyor. Yani benim bölgesel incelmeye gelen müşterilerim tabii ki de var. Yok değil. Memnun kalan müşterilerim de var. Hem erkeklerin hem bayanların ikisinin de tabii ki de. Bayan da daha çok ağırlıklı geliyor. Bayanlar daha çok basenleri konusunda ağırlıklı geliyor. Erkekler de göbekler konusunda. İkisi de geliyor yani, hiçbir sıkıntı olmuyor. Bizde bölgesel incelme sekiz seans şeklinde yapılıyor. Ben e, iki makine kullanıyorum. G beş kullanıyorum, bir de kavitasyon makinesi kullanıyorum. Ee, dediğim gibi yani bir bölgesel zayıflama süresi en fazla elli beş bir saat, elli beş dakika veya bir saat aralığında oluyor tabii ki de. Yani tüm vücut olarak ayrı bir şekilde saat sürüyor. Sadece bir bölge olarak ayrı bir şekilde saat sürüyor. Ki bir kar terapi ve güzellik merkezi olarak geçiyor. Ee, terapi olarak mesela boyun fıtığı olarak, bel fıtığı olarak veya felçli hastalarımız geliyor. Zaten burada uzman terapist Mehmet Sade olarak hocamız duruyor. Ee, bir sıkıntı hiçbir şekilde çıkmıyor. Bizim hocamızın e, iyileştirdiği birçok hasta oldu tabii ki de. Ee, güzellik merkezi de dediğim gibi her tarafta mesela lazer epilasyon, bölgesel zayıflama, cilt bakımı gibi her güzellik merkezinde olan şeyler var burada.